Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün beraber Etkili Matematik Yayınları'nın on birinci sınıf matematik konu anlatımlı soru bankasına bakacağız. Arkadaşlar bu kaynak ikiye ayrılmış. Şu şekilde arka tarafını çevirdiğinizde de T Y T Matematik Etkili Başlangıç Soru Bankası'nı göreceksiniz. Kaynağımızın boyutuna da bir bakalım. A dört kağıdıyla kıyaslandığında en olarak aynı boyutta, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Arkadaşlar ben şöyle konu anlatımlı kısmını bir göstereyim. İçindekiler kısmı trigonometri konusuyla başlayıp olasılık konusuyla bitiyor ve toplamda burası iki yüz elli yedi sayfadan oluşuyor. Arkadaşlar bu kaynakla on birinci sınıf matematiğini tüm detaylarıyla öğrenirken dokuzuncu ve onuncu sınıf matematiğini de yorulmadan tekrar etmiş olacaksınız. Yaşar Hoca Metmen YouTube kanalından kitabın konu anlatım kısmına bakabilirsiniz. Ayrıca T Y T kısmı için de altmış günde T Y T kampı önerilmiş. T Y T kısmını da ben bir göstermek istiyorum. Şöyle buraya da kısaca bir göz atalım arkadaşlar. Sorular oldukça çeşitli. Çok kolay sorular bulunurken aynı zamanda zor sorulara da yer verilmiş. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.